Bu Covid-19 ile ilgili bu istifası. Bunu tam ekrana alalım.
Bu istifası
Onu da denk gelmişken sorayım. Çünkü birçok firma CEO'su, sahibi, CEO'su, genel müdürleri de istifa etti. Hatta Bill Gates işte daha çok aşı ve işte bu tarz sağlık çalışmalarına yöneleceğim diye bir beyanı da var.
İstifa ettiler.
Hani bu biraz da paniği, hani bu şu anki durumun bakın ne kadar tehlikeli, ne kadar ciddi olduğunu gösterelim tarzında yapılmış bir algı mı bu?
Ya bunlar ilk şeyi terk edecek olanlar, yani gemide sıkıntı çıktı mı terk edecek olanlar değil.
fareler gibi yani.
Çünkü aynen yani tamamen bireysel kendini düşünen ya da kendi sağlığını düşünen insanlar tablosu hep bu CEO'lar için ya da şirket sahipleri için ezelden beri çizilen bir figürdür.
<laughs>
Bunlar ilk bütün filmlerde de böyledir zaten. İlk en zenginler kendilerini düşünür ve kaçarlar. Bütün filmleri, Hollywood filmlerinde de bu kurguyu bize pompaladılar zaten.
Her şey bu aşı çalışmalarını ya da bu tarz sağlık çalışmalarını yine şu anki bulunduğun konumdayken yapabilirdin, yapıyordun da zaten.
Yani
Hani buradaki istifa etmesi başka bir şey.
tabii yani terk ediyor işte. Terk ediyor, işin çığırından çıktığını ve bir kaos ortamının da olacağını.
Ben size bir şey söyleyeyim mi bu konuda? Çok güzel.
Buyurun.
Şu anda duyum alıyorum. Tabii bunlar duyum. Biz orada Beyaz Saray'da <laughs> olmadığımız için ne derece doğru bilmiyorum.
Nereden alıyorsunuz duyum hocam?
Ali Bey <laughs> yani bana da arkadaşlarım atıyor.
<laughs> Bana da geliyor bir yerlerden.
Söyleyeyim.
<laughs>
Ya <laughs> şimdi ya ben ama onu tasdik etmiyorum tabii ki. Ne kadar doğru olduğunu ben bilmiyorum.
Ne geldi?
Ali Bey'in söylediği şeye ek olarak söyleyeyim bunu. Deniyor ki aslında Trump'ın şu anda bazı güç odaklarına darbe hazırlığı var.
He.
Bunlardan bir tanesi de işte Bill Gates, vakıfları denetim ve ayrıca bazı üst düzey CEO'lar. Bu aslında Fed'e yapılacak operasyonla da ilintili diyorlar. Bunlar da fareler gibi istifa ediyorlar diyor. Şimdi bunu ben dillendirdim ama bilsinler diye dillendirdim. Şunu demiyorum. Bu %100 doğrudur demiyorum. Bunlar konuşuluyor.
İlginç bir şey ama.
Konuşuluyor. Şimdi ama tam tersine şunu görüyoruz. Aslında şu anda yapılan şey Trump'a bir darbe girişimi var. Trump da bu <laughs> darbe girişiminin önüne almak için o da elindeki kozları kullanmaya çalışıyor. Bunu karşılıklı şöyle anlıyoruz biz. İşte medyayla savaşıyor. Bir yandan Bill Gates'in açıklamaları var vesaire ama bir yandan da kendisi de Avrupa'da asker tutmaya çalışıyor. <laughs> Yani ama Avrupa kimin merkezi? Rothschild'lerin merkezi. Böyle bir durum var. Ali Hocam da devam edebilir. Ek olarak söyledim bunu.
Eyvallah. Yani bu şimdi öyle ben yok karalıyorum öyle.
Hocam ne çizdiniz oraya? Bir şifre mi?
<laughs> Yani şimdi
Tılsımlar falan var orada <laughs> masada.
yok yok. Yani öylesine karalıyoruz işte. Şimdi Trump'ın ne düşündüğüyle alakalı ya da Amerika'da olacaklarla alakalı çok bir şey söyleyemeyiz. Yani ben kendime göre ya zaten iş artık uçurumdan aşağı doğru yuvarlanıyor. Yani bunun sonucunda Amerika toprak kaybedebilir, parçalanabilir. Çin burada tekrar önümüze gelecek. Çünkü Çin'in sonuçları gizlediği bariz belli. Tekrar Wuhan'ı açması görüntülerini de ben yalan olacağını düşünüyorum. Çünkü zaten virüsten hemen sonra, virüs yayıldı dedikten hemen sonra şöyle bir şey düştü ajanslara haber. Bütün yabancı şeyleri, gazetecilerin hepsini sınır dışı etti Çin. Mesela oradan kimse bahsetmez. Bütün ajanları da sınır dışı etti aynı zamanda. Yani ajanları derken şöyle, orada misyonerlik faaliyetinde olan kültür ateşeleri vesaire bu şekilde görevlendirilip gitmiş olan herkesi de Çin sınır dışı etti.
Yani şu an normale döndüğü söylenen o bölge aslında olmayabilir.
Olmaya da bilir, daha fazla da olabilir.
O maskeleri açtılar, işte belli bir yerde hayat devam ediyor.
Yani bu aynen 3 yani şimdi bu Hollywoodvari çalışmalar, yani bunu artık her ülke yapabiliyor.
Şu anda görüntüleri var falan. Kuzey Kore'de yapıyordu bir şeyler.
Yani
Dünya Kupası'nı mı almışlardı bir dönem <laughs> Kuzey Kore?
tabii canım, yani her türlü yapılabilir. Çin şimdi malzeme satmak zorunda. Bunun da en büyük şeyi bütün dünyadan maske, eldiven, dezenfektanı topladı. Şimdi geri satıyor. Ama 100 kat fazla fiyatını. Yani en ucuz fiyattan aldı, piyasayı yükseltti bütün dünyadan. Bütün dünyanın fabrikalarına siparişi verdi. Onların üretimlerini kapattı. Şimdi daha dünkü haber işte Amerika Çin'den maske, eldiven ve dezenfektan aldı. Yani şimdi Çin'de de böyle ayrı bir şey meselesi var ve ayrıca bu düşen borsalar sebebiyle mevcut Amerikan şirketlerinin büyük hisselerini Çin'in aldığı söyleniyor. Yani bütün markaların asıl sahibi şu an Çin olmuş oldu.
Şimdi bazıları dedi ya bu Çin ve bu Amerika'nın yaptığı bir virüs projesidir.
Şimdi böyle de bir...
Aslında bütün olanlar bunun böyle olmadığını gösteriyor.
Yo, ben öyle düşünmüyorum. Bu Amerika'nın da değil, Çin'in de değil aslında.
Çin'in de değil.
Yani hiçbir ülkenin değil.
Çok doğru. Çok doğru.
Yani
Ülkeler üstü bir şey.
Çok üstü.
ülkeler üstü bir şey çünkü bu vatandaşlar ülkeler üstü adamlar. Kendilerini öyle görüyorlar. Yani dinleri de öyle zaten.
%100 katılıyorum.
Yani adamın taptığı şey Talmud'la Kabala. Orada da diyor ki siz üstün insanlarsınız, geri kalan insanlar size hizmet etmek için yaratılmıştır. Şimdi goyim olarak görüyorlar bizi, köle olarak görüyorlar. Yani onların kitabındaki tabir goyim. Şimdi böyle olunca adam kendi dininin gereğini yapıyor aslında. Ve bunu yaptığı için de bunu ibadet sayıyor. Yani kaç kişinin öldüğü, kaç kişinin zulüm gördüğü, kaç kişinin işte sıkıntı çektiği umurunda değil ki. O kendi dininin, kendi inancının gereğini yapıyor ve buna da sevap diyor.
Biz tavuk yerken düşünüyor muyuz ya bu tavukları öldürdük yiyoruz diye?
Yani
Peki bir şey soracağım. <laughs> Şimdi bu
ya bu tarz bir anlayışla nasıl mücadele edeceksiniz yani iyilik ve doğruluk olarak?
işte oraya geleceğim. Bu reklama gitmeden önce de sorayım, birer cümleyle alabiliyorsam cevap alayım istiyorum ama. Şimdi yıllardır bunlar konuşuluyor. Bir üst akıl deniyor, işte şeytani akıl deniyor, örgütler deniyor, Illuminati deniyor, şöyle işte her şey.
Deccaliyet deniyor vesaire vesaire.
Şimdi bir dönem tabii bunlar komplo teorisi de dendi ama şu an en çok komplo teorisi diyenler izliyor artık bu programları.
Aynen.
<laughs> Kendileri de fikir vermeye başladılar. Tamam bunlar konuşuluyor ve belli isimler de ortaya çıkmış. Yani Rothschild deniliyor, Rockefeller öldü, oğlunun da ne olduğu belli değil, ne cenazeleri vardı ne başka.
Evet.
Ama hani dur diyen de yok. Hani bunlar konuşuluyor. Virüs kim? Rothschild yapmıştır. O kim? İşte devletler üstü bir yapı var. Bunu kendi dinlerine göre insanları böyle dizayn edecekler. Tamam konuşuluyor. Peki hani hak ve batıl tırnak içerisinde bir savaş varsa hak ne yapıyor o zaman?
Evet.
Şu an biz ne yapıyoruz?
Hak yatıyor.
Yani hep bu programlarda şunu soruyorlar.
<laughs> Şu an istirahatte yani.
Ya arkadaşlar evet anlattığınız ama iyi tamam ama sonuç ne? Ne olacak? Ya böyle birer cümleyle alın devam edelim sonrasında.
İstirahatte şu an. Şimdi komünist sistemin bize getirdiği bir şey var. Materyalist bir yaşam biçimi. Maddeci bir yaşam biçimi. Madde dışında evet, herkes kendi çıkarını düşünüyor.
Yani bana ne mi diyoruz?
Bir kısa vadeli çıkarını düşünüyor. Uzun vadeli toplumsal çıkarı düşünen yok. Bu bizim ülkemizde de böyle.
Ya böyle bir sirkelenemez miyiz peki?
1,5 milyar Müslüman nüfusta da böyle. Bunun için önce istememiz lazım, talep etmemiz lazım. Bakın ben bu sandalyeden rahatsız olursam bunu değiştiririm. Başka bir yere otururum ya da sandalye değiştiririm. Şimdi hem rahatsız olduğumu söylüyorum. Yani lafa gelince, şikayete gelince çok bol. Hem bunu söylüyorum hem de o sandalyede oturmaya devam ediyorum.
Tam da oturdum biraz ısındı zaten gerek yok diyoruz.
Yani bu böyle bir şey olamaz. İşte bu şeyi bize boş vermişliği yerleştirdiler. Hep şikayet ama gereğini yapmamak. Hep şikayet, gereğini yapmamak. Şimdi kime sorsak ekonomiden de şikayet eder, işte başka aile yaşantısından, ahlaktan vesaire. Ama gelirsin dönersin kendi özel hayatında adam kendi yalan söyler, kendi ahlaksızlık yapar, kendi dolandırır, kendi dedikodu eder, iftira atar, işini düzgün yapmaz, hakkını vermez yani layıkıyla yapmaz.
<laughs> Kesinlikle katılıyorum.
Şimdi böyle olursa yapacak bir şey yok. Yani görüntüde bir ahlaklı insanlar grubu var. Ama bunlar hep zulme doğuruyor. O zulümden dolayı şikayet de ediyorlar. Fakat hiç harekete geçmiyorlar.
Ama icraata gelince. Evet hocam sizden de alayım.
Şimdi bir problemin gerçekten nedenini bilmek onu çözmenin yarısı.
Çünkü çok fazla hani bu videoların altına, programlardan sonra gelen YouTube'da altına çözüm ne diyorlar.
Çözebilmenin yarısı. Şimdi bakın bana da geliyor ve hatta şöyle bir kitle de var yalnız, şunu söyleyeyim. Şimdi mesela çözüm ne diyoruz ama şöyle bir kitle olduğunu da unutmayalım bana da gelenler arasında. Şimdi ben bunları söylüyorum. Neon projesini anlatıyorum. Robotların dünyayı nasıl istila etmesi üzerine teorilerin atıldığı, kurgulandığı, Yahudilerin özellikle Siyonist Yahudilerden bahsediyorum. Bunları nasıl yaptığı. Birisi bana <laughs> bir mesaj atıyor. Diyor ki bakın şimdi zihniyeti anlama bakımından söylüyorum. Ya bunları niye anlatıyorsun ki diyor. Mehdiyet gelecek çözecek zaten diyor. Sadece diyor bunları anlatarak diyor korkutuyorsun insanları diyor.
Bir de evet öyle bir şey de var.
Bunları anlatarak diyor sadece korkutuyorsun diyor. Ya ben seni bilgilendirmişim.
Korku vermeyin diyorlar.
Yani belki bir nebze ufkunu açmışım. Projeyi anlatmışım. Senin hayalinde bile göremeyeceğin bazı bağlantıları kurmuşum. Başkaları da bunu yapıyor. Sadece ben yapmıyorum. Ben bu konunun bu kısmını ele alıp yapıyorum. Başkaları da bunu yapıyor. Sen gelip bana küfreder gibi cevap yazıyorsun. Oturuyorsun oturduğun yerde yine. Devam ediyor ve diyorsun ki zaten diyorsun ya işte Mehdi geldiğinde şu Allah en büyüktür. O işi çözecek zaten diyorsun. Ve bir de bana kızıyorsun utanmadan. Terbiyesizce yani. Şimdi böyle bir zihniyet varken ne olabilir? İşte hak yatıyor dedi. Yani işin espri kısmı tabii ama hocamızın söylediği ya çok üzücü bir ifade. Ya, nasıl yatar? Böyle yatar işte. Çünkü Allah tabii ki halife kulları vasıtasıyla bir şeyi diriltecekse diriltecek. Şimdi biz bunları söylediğimizde, olumsuzlukları dizdiğimizde siz bilinçleneceksiniz. Bilinçlendiğiniz zaman yarın öbür gün hükümetlere baskı yapacaksınız. Ama siz şimdi ben bilinçlenmek istemiyorum, bana anlatma, beni korkutuyorsun, çözüm yok hocam dediğin andan itibaren kapatıyorsun videoyu, görmek istemiyorsun ve uyumaya, küfür, bir de bana küfür ediyorsun.
Küfür ediyorsun. Saygısızlık var.
Uyumaya devam ediyorsun. Sonra diyorsun ki ne olacak, çözüm yok mu? Çözüm sensin. Benim burada yapabileceğim ilmimle bu bağlantıları sana göstermek, senin yapabileceğin birincisi bu bağlantıları sana gösterdiğim zaman bana küfretmemek. Öncelikle bu. İkincisi bu bilinci diğer insanlara da nakledip bir kamuoyu oluşturmak bu bilinçle birlikte ve böyle şeyler geldiği zaman bunları istememek, hükümetler üzerinde baskı yapmak. Yoksa ben kalkıp da uzay mühendisi miyim? Benim akademik kariyerim belli. Tarih formatı, felsefe üzerine yüksek lisansım olan birisi. Yani ben füze yollayamam. Benim zaten akademik <laughs> ama düşünürüm.
Düşünürsün ama. Bir düşünürsün yani.
Yani benden füze yollamamı beklemesinler. Benden 5G teknolojisini geliştirmemi beklemesinler. Herkesten de öyle bir beklenti ortaya çıktı şimdi. Yani anlatabiliyor muyum?
Evet hocam.